Geldiniz kanalıma. Ben Taner. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Ve arkadaşlar videonun sonunda da size yüzümü göstereceğim. Evet. Ama abi çok I Q'lu bir yolda. Acayip I Q'lu. Bu arada dokuz bin dört yüz kupa olduk. Ve arkadaşlar tam on dört abone olduk. on dört, on dört. on dört abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Son günlerde on aboneydim. dört abone daha aldık yani. İyi. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bakın. En son abone olan kişi bana gördüğünüz gibi arkadaşlarım birincisi Taner G N C. Onun da adı Taner. Benim de adım Taner. Ee, öyle. Sonra onda video gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir dört üç like bekliyorum. Bak üç like. Bir tanesini zaten ben atıyorum. İşte iki like kaldı. Yok lan. Oğlum dört like atın. Hadi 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 hadi. Hadi. Savaş topu. Arkadaşlar on beş abone bir abone kaldı. Yani ben onu söyleyecektim zaten. Niye? Aslında teşekkür de edecektim. Daryl'cim sen bir git oradan. Anam kaç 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 kaç. Ay neydi lan o? Salak Daryl. Ultisini harcadı. Boşa boş. Zamanında siz beni korudunuz. Ben de sizi koruyacağım. Helal. Oxymon'a bir davet atalım. Arkadaşlar bu arada şu benim yan hesabım. Arkadaşlar değil aslında kulübe gelsek yeter. Ee, Baba X Pro. Benim yan hesap. Ah ah ah. Muhammed diye biri gelmiş bizim kulübe. Bu arada bu, ona da bundan buradan selamlar. Ama çıkmış. Keşke çıkmasaydı. Ama iyi kupayız yani arkadaşlar kulüpte. Toplam kupamız yirmi bin üç yüz doksan. Tam doksan ama. Mevlüt'ü kuzenimi geçtim. Onunla da video gelmesini istiyorsanız beğenin. Aslında zaten onunla video gelecek. Gelecek arkadaşlar, garanti. Ee, Abi arkadaşım attığım, yani kuzenimin attığım videoya kaç like geldi? Hatırlayamıyorum. beş herhalde. dört müydü? beş miydi? Ya dört ya beş. Öyle bir like sayısı var. Ama tikçim. Helal. Bizim bu bizim kalın kafalı bul bir şeyler yaptı. Niyetim olalım aga. Anın. Al ya. Üf, A F K geliyor adamlar, ne yapayım ya. Şu tik ne yapıyorsun lan sen tik? Tek attı bu. My friends, wrote a ball. <laughs> Ne kadar da güzel. Ama arkadaşlar saçlarım düz bu arada, onu da söyleyeyim. Az. Ama arkadaşlar saçımı da daha dün bağlamaya başladım. Bir bağlanmış şeklini göstereceğim, bir de şey. Ay bir şey diyeceğim de ben çift teso gireceğim. Bana ben çift teso girmem biliyorsunuz. Çünkü abi evde yalnız çift hesaplaşma girin Bingöl'de efsane göreceksiniz. O Jackie geldi, Jackie geldi. Çok iyi. Kanki sen o al. Aferin. Arkadaşlar zaten ben o Mevlüt'ün zaten ben kupa olarak bayağı gerisindeydim. Hatta o da dokuz bin kupayken ben yedi binde falandım. Hemen öküz gibi kastım diyeceğim tek şey o. Bu canım benim beni alabileceğini zannetmiş de alamadı. Ne oldu kanka? Jack'i oradan darlayalım diyeceğim de bu duvar arkası karakter. Kanka basma. Basma.
Bağırma. <coughs> İçinden oku.
Ben bunu darlıyorum. Anam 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 emz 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 helal.
Siz kimi dar, siz kimi orada şey yapıyorsunuz bakayım ya? Salak bir. Kanka sen o bir onu bir öldürsene. Aa, çok almışız. Abi tekrar oynayalım, çok iyiydik. Bir de ben şu an ne yaptım bilmiyorum. Ya aga ne yapıyorsun ya? Hem fotoğraf çekiniyor. Arkadaşlar bir sonraki videomda isterseniz Laz bunu yap yazacağım. Ama çok mantıklı bir şey buldum. Ama benim bir sonraki videom konusu ne olacak ya? Dırımlık Sakar'ın beşli mi çeksem, evde şey mi desem, ne yapsam bilemiyorum. İçime geldiğim anda video çekiyorum valla. Ya biliyorsunuz videolar sıklaştı. Bu arada yanında Pam geldi. Videolar sıklaştı, beğenin abi. Aga beğenin, benim asabımı bozmayın. Az bir şey diyeceğim de içinden geçiyorum. Bu ikinci hesabım. Ya Pem var bir dakika orada. Siz kim oluyorsunuz da benim Pem öğretmenimize saldırıyorsunuz? Yani bu ikinci hesabım. Öldün koçum. Ha bari aferin, darla. Darla darla. on beş can. Oh canıma da değsin. Bir dakika, üstte adam var, üstte adam var, üstte adam var. Ananı sikeyim. Pi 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 dur bakayım sen orada. Ama duramadı. Pi çek git ben şuradan. İşte my ground what a ball. Pem taretini koy. Bamba öldün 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 öldün. Eksi bir aldık. Ems küstü. Niye benim Poco yanımda değil dedi Ems. Of. Jane gene mi Jackie? Çok iyi. İsmail. Ama A F K deme koçum bana. Bana A F K diye gelme. Bana A F K. Beyler Ems hemen bak şu kutuları hallet bak. Ems hallet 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 hallet. Ha, aferin. Ems'ime. Bu da bir kutu almış. Aa, P daha gelecek mister P. Öldürdü. Bir tane Carl öldürdü. Bizimki.
Yok. Ulan menzil uzatma taktiği yapmış bu Primo ya. Eksi bir eksi bir gidiyoruz. Tek diyeceğim abi de. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bir önceki videonun sesi çok az olmuş. Dinledim de. Pencim sen ne yapıyorsun? Sen öldün öldün Bulcum, sen öldün öldün. Canım benim, gel gel gel. Ah aferin. Ha, bundan sonra ben Laz gibi garanti oynayacağım. Sen kimsin de benim dibime giriyorsun? Kimsin ya? Bana ismini söyle. Sana kim olduğunu söyle. Bu mal görünüşe göre ortayı işgal edecek. Aa, yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın. Ben çalıp pusayım. Şöyle Daryl beni kesiyordu da şurada mı acaba ya? Çok merak ettim. Orada sıkardı. Evet, daha dolaşıyormuş. Abi ne yaptın ki ya? Aga bu kadar da iyi oynanmaz ama. Bir numarasın. Ve videonun sonuna geldik. Ama bunun videonun sonunda size verdiğim sözü unutmadım. Evet. Bu değil, bu değil. Bak bu. Bir tanesi bu. İnceleyebilirsiniz. Bir tanesi bu. Bu saçın bağlanmamış hali. Bu da bağlanmış hali. Arkadaşlar. Cinsiyet erkek. Yaş sekiz. T C'yi sorguluyoruz. Bakabilirsiniz. Bak ne kadar da I Q. Kameraya giriyorsun, fotoğrafına geliyorsun, kendi fotoğrafını çekiyorsun ve videoda gösteriyorsun. Ne kadar güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsiniz ve bye.